Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Ama çok güzel böyle 17 derece, mis gibi. Çok güzel bir yaz günü. <laughs> Yazı sevenlerin yanında pek söyleyemiyorsun bunu ama değişen iklimleri gördükçe insan çok stres oluyor. Haziran'ın başı, neredeyse Mayıs'ın sonundan itibaren Eylül'e kadar full sıcak olup bizi öldürmesi yerine bunu kesinlikle tercih ederim böyle. İtalya için çok acayip. Biz buraya geldiğimizden beri böyle bir yaz geçirmemiş olabiliriz, emin değilim ama fırtınalar ve yağmur üzerinden gidemem. Çok sık ve belki de genele kıyasla yağmur yağışı normaldir ama en azından Temmuz ayında hava o kadar kapalıydı ki bir hafta çok sıcak olduysa ertesi hafta mutlaka bir fırtına çıktı. O yüzden diyecek bir şeyim yok. Çok sıcak günler geçirdim ama çok yoğun sıcak günleri çok uzun süre geçirmedim henüz. Son olarak video yayınlamadığım günün de videosunu işleyip öğleden sonra paylaşmaya karar verdim. Sadece geride kalmasın diye, bilmiyorum. Yoksa 2 gün atlamalı giderek de rahat devam ettirebilirdim ama fark etmiyor nasılsa. Video yoksa yoktur. Olduğu zaman da neden paylaşmayayım, değil mi? Bu arada rüzgar ne kadar hissediliyor bilmiyorum. Yağmur yağmaya devam ediyor bir taraftan da. Şu köşeyi döndükten sonra kapatacağım. Bir şey söylemek istedim. Hani bugün hem hava birazcık kapalı, <laughs> birazcık yağmur yağıyordu. Bayağı bir bulut var. Hem de bir yarım saat erken çıkmış oldum. Yavaş yürüdüğüm için anlaşılmıyor. İçeri şöyle bir 10 dakika erken girip ön hazırlıkları yapmak istedim de zaten haftanın son günü cumartesiyi de bitirip rahatlayıp çıkacağız. Yarın evdeyiz, keyif yapacağız.